Saha içinden hepinize merhabalar. Raporun bu bölümünde sizlere Fenerbahçe'nin Queen's Park Rangers'dan transfer ettiği Bright Osayi-Samuel'i tanıtacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki oyuncunun soyadı Osayi-Samuel. Çift parçadan oluşan tek bir soyad bu. Yani oyuncuya ne Osayi demek doğru ne de Samuel demek doğru. Tıpkı Dominik'in soyadının Calvert-Lewin ya da Trent'in soyadının Alexander Arnold olması gibi bu oyuncunun da soyadı Osayi-Samuel. Bakalım ligimizdeki maçları anlatan spikerler buna gerekli hassasiyeti gösterecek mi? Zira ben yerel basında oyuncudan Osayi diye bahseden pek çok haber ve yazı okudum. Aralık bin dokuz yüz doksan yedi Nijerya doğumlu olan Osayi-Samuel bir yetmiş beş boyunda sağ ayaklı bir e, kanat oyuncusu. Ağırlıklı olarak klasik bir sağ kanat oyuncusu göreviyle oynamış ancak dönem dönem sol kanatta da gördüm kendisini Q P R maçlarında. Mesela Q P R formasıyla oynadığı son maçta üç beş ikinin sol kanadıydı. Klasik dememin de sebebi şu, biraz böyle at topu önüme gideyim kafasında bir oyuncu gibi geldi bana. Osayi-Samuel İngiltere'deki futbol kariyerine Blackpool'un altyapısında başlıyor. Blackpool'un A takımına yükselmesinin ardından Ağustos iki bin on yedide Queen's Park Rangers'a transfer oluyor. Bu takımla üç buçuk sezonda yüzden fazla maça çıkıyor. Son derece istikrarlı bir performans sergiliyor ve görebildiğim ve okuyabildiğim kadarıyla oyuncunun ciddi bir sakatlık geçmişi de yok. Fenerbahçe Kayserispor maçından sonra Sinan'la birlikte yaptığımız Resultante Importante'de söz verdiğim gibi Osayi-Samuel'in özellikle toplu ve topsuz koşularını değerlendireceğim bu analizde. Ancak bu detaylara geçmeden önce kısaca bu transferin neden ve nasıl gerçekleştiğini aktarmak istiyorum. Bu konuda beni bilgilendiren London Football'dan Alan Smith'e, Q P R Podcast'ten Paul Finney'e ve tabii ki beni onlarla temasa geçiren Alp Ulagay'a çok teşekkür ederim. İki İngiliz gazetecinin de bana verdiği bilgilere göre iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun başında Ağustos ayında falan Kulüp Brugge'ün Bright Osayi-Samuel için dört beş milyon euro civarında teklifleri vardı. Oyuncunun da kontratı önümüzdeki Haziran ayında bitiyor. Şimdi bu transferin gerçekleşmemesinde, e, sanırım iki tane sebep ön plana çıkıyor. Bunlardan birincisi Osayi-Samuel'in Belçika Ligi'ne gitmek istememesi. Aslında bu bana oldukça enteresan geldi. Şaşırdım buna. Neticede Kulüp Brugge'ü bir basamak olarak kullanan ve ardından daha büyük liglerin takımlarına yüksek meblağlı transferler yapan oyuncular epey fazla. Sadece son iki sezona baktığımız zaman işte Monaco'ya giden Krepin Diatta'yı görüyoruz. Aston Villa'ya giden Wesley var. Gene Aston Villa'ya giden Marvelous Makamba var. Bournemouth'a giden Arnaut Danjuma var. Bunlar sadece son iki sezondakiler. Ayrıca en son on iki on üç sezon önce Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermiş olan Fenerbahçe'nin aksine Kulüp Brugge son altı sezonun beşinde Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bir takımdı ve hani Belçika Ligi'ndeki şu andaki gidişatlarına da bakacak olursak bu sezonda büyük ihtimalle ligi şampiyon bitirip Şampiyonlar Ligi'ne katılacaklar. Hani Fenerbahçe ise bu sezon şampiyon olsa bile ve Şampiyonlar Ligi gruplarına katılma hakkı kazansa bile iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçten sonrası Türk şampiyonları için Şampiyonlar Ligi'nde gruplara katılmanın garanti olmadığı dönemin başlangıcı olacak. Hani bu bakımdan da e, Osayi-Samuel'in kendisini Avrupa takımlarına daha net ispatlayabileceği bir takım olarak neden Fenerbahçe'yi seçtiğini biraz anlaması zor bir hale getirdi benim için. Bunu konuştuğum iki İngiliz'e ilettiğim zaman çok şaşırdılar.
Ve Türk takımlarının İngiltere'de Belçika takımlarına göre daha yüksek bir intibaya sahip olduğunu anlattılar bana. Halbuki işte son on yıla baktığımız zaman işte Fenerbahçe'nin bir Avrupa Ligi'nde yarı finali var. Bundan tam on yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. Bir de işte bundan üç yıl önce Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmışlığı var. Onun dışında takımlarımızın Avrupa karnesi son derece kötü. Açıkçası İngilizlerin bizim takımlarımız hakkında böyle bir izlenime sahip olmaları bana şaşırtıcı geldi. Herhalde pek takip etmedikleri için olsa gerek diye düşündüm. Bir de Osayi Samuel'in neden Fenerbahçe'ye geldiğiyle ilgili edindiğim bir diğer detay da şu oldu Paul Finney'den. Q P R'ın futbol direktörü eski bir Beşiktaş efsanesi olan Les Ferdinand. Les Ferdinand, Osayi Samuel'in Haziran'da bitecek kontratını bu sezon içinde uzatmayı ümit ediyordu. Onun bana aktardığı bilgilere göre ve bu şekilde Q P R onu işte dört beş milyonlardan çok daha yüksek bir bedele satabilecekti. Ama Osayi Samuel kontratını uzatmadı ve hatta edindiğim bilgilere göre Fenerbahçe ile görüşmeye bundan bir iki ay öncesinden başlamış. Koyu bir taraftar olan Finney, Q P R yönetiminin bu konuda biraz basiretsiz davrandığını, biraz faka bastığını belirtiyor. Ve her ne kadar Q P R taraftarları Osayi Samuel'e işte kulübe sadakatsizlik gösterdiği için biraz sitem etmiş olsa da kabahat oyuncudan çok yönetimde diyebiliriz. Sonuçta oyuncular tabii ki her zaman kendi kariyerlerini ve belki de kendi maddi çıkarlarını düşünürler. Bu gayet normal, sonuçta profesyonel oyuncular bunlar. Q P R açısından en azından sevindirici olan şu olmuş. Fenerbahçe'nin oyuncuyu bir an önce elde etmek istemesi, Q P R'ın da artık kafasında takımı bitirmiş bir oyuncudan kurtulmak istemesi, Fenerbahçe'nin de birkaç yüz bin euro bir ödeme yapması, Q P R'dan oyuncunun şu anda ayrılıp hemen Fenerbahçe'ye katılmasına, Q P R'ın da kasasına biraz para girmesine sebep olmuş. Bu bakımdan iki taraf için de biraz win-win bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak Q P R'da üç farklı teknik direktörle çalışmanın Osayi Samuel'i çok memnun etmediğini öğrendim ve oyuncunun gelişimini biraz sekteye uğratan konulardan birinin bu olduğunu öğrendim. Fakat hani burada da gene Türkiye ve Fenerbahçe Q P R'dan daha ideal bir ortam sunacak mı? O konuda da ciddi şüphelerim var. Zira yani ligimizde teknik direktör değiştirmeyen kaç takım kaldı? Siz daha iyi bilirsiniz. Herhalde beş altı takım kaldı. Ki Erol Bulut'un bile bundan sadece yedi sekiz hafta önce Başakşehir maçına çıkmadan önce Fenerbahçe'den gönderilmesi gerektiği söyleniyordu. Medyadaki Fenerbahçeli olduğu bilinen bazı yorumcular tarafından. Yani Türkiye'de hiçbir teknik direktörün işi kolay değil. Erol Bulut'un da işi kolay değil. Hele şimdi Mesut Özil'in de katılmasıyla takıma başarılı olması için üzerindeki baskı da epey artacaktır. Bakalım Osayi Samuel Erol Bulut'la ne kadar uzun bir çalışma fırsatı bulacak üç buçuk senelik Fenerbahçe kontratı boyunca. Şimdi dilerseniz biraz maç görüntülerinden oyuncuyla ilgili edindiğim izlenimleri size aktarayım. Q P R'ın kendi sitesinde takımın oynadığı maçların doksan dakikalık görüntüleri var. Hem de bin seksen p ve altmış F P S kalitesinde fıstık gibi görüntüler. Beni bundan haberdar kılan, bu doksan dakikalık maçların varlığından haberdar kılan sevgili takipçimiz Oğuz Ulaş Yaman'a bir kez daha çok teşekkür ederim. Ve yani şunu düşünmenizi rica ediyorum bir saniyeliğine. Hani düşünsenize böyle Türkiye'nin birinci ligindeki takımların, hani Süper Lig değil birinci lig takımlarının sitelerine girip onların maçlarını doksan dakikalık görüntülerini son derece kaliteli bir şekilde izleyebildiğiniz bir hayal edin. Ne kadar güzel olurdu. Maalesef gerçekler çok daha farklı ülkemizde.
Osayi-Samuel'i izlediğim zaman onu Beşiktaş'ta oynayan George Kevin Nkoudou'ya çok benzettim. Hem son sürati hem hızlanması ligimizin standardının çok üzerinde. Bu bakımdan N'Koudou'ya çok benziyor. Ve tıpkı N'Koudou gibi çok zahmetsiz bir şekilde hızlandığını söyleyebilirim. Hani bazı futbolcular hızlanmaya çalışırken onları böyle sanki arkadan böyle bir el tutuyormuş gibi, onlar da o ele karşı gelmeye çalışıyormuş gibi hızlanırlar. Osayi-Samuel'de hiç böyle bir durum yok. Hatta The Athletic'ten Nick Miller'ın Osayi-Samuel'i anlattığı bir yazısında bunu açıklamak için kullandığı bir paragraf var. Çok hoşuma gitmişti. Böyle bir dört yüz metre koşucusu gibi hızlanıyor sanki falan diyordu. Gerçekten öyle. Hatta bu özelliğine en iyi örnek de yine aynı yazıda bulduğum bir videodan on sekiz Mart iki bin on yedide Blackpool formasıyla Newport'a attığı bir gol var. Kontraya çıkan Osayi-Samuel topu rakibinin arkasına vurup gidiyor ve depara başladığında rakibi olan Dan Butler'ın şöyle bir beş on metre arkasından çıkıyor depara. Sonra staddaki kamera açısı yüzünden iki oyuncu kayboluyorlar. Tekrar kadraja girdiklerinde bir bakıyoruz ki Osayi-Samuel çok kısa bir süre içinde rakibiyle arasındaki farkı kapayıp topa önce dokunan isim oluyor ve bunca eforunun üzerine bir de kaleciyi çalımlayacak soğukkanlılığı da gösterip topu sol ayağıyla boş kaleye yolluyor ve golü atıyor. Top ayağındayken bile rakiplerinden daha hızlı olmayı başarabilen bir oyuncu Osayi-Samuel. Bununla ilgili gördüğüm bir iki örnek daha var. Mesela kendi on sekizinin biraz önünden topu alıyor, vura vura gidiyor ve yedi sekiz saniye içinde iki üç tane rakibini ekarte edip hızıyla rakip on sekiz içinden çaprazdan şut atar konuma geliyor. Bu oldukça etkileyiciydi ve hani ikili mücadele kazanıp topla beraber hızlanmaya kendisini takip eden rakibinden daha geç başlıyor. Depara kalkmış bir rakibinin birkaç saniye sonrasında kendisi depara kalkıyor ama buna rağmen depara önce kalkmış olan rakibi ona yetişemiyor ve yerden kayarak müdahale girişimi de başarısız oluyor ve Osayi-Samuel rakip on sekize giriyor. Şimdi gelelim Osayi-Samuel'in en önemli özelliği olan çalımlarına. Kendisi an itibariyle Championship'te en az on maça çıkmış kanatlar arasında doksan dakika başına en fazla çalım girişiminde bulunan futbolcu ve yakaladığı yüzde altmış ikilik başarı oranı da son derece iyi. Yani kendisinden daha iyi sadece beş altı tane oyuncu var bu sıklıkta çalım deneyip bir de bu kadar başarılı çalım atabilen. Buendia'lar falan var, yani o seviyeye geçiyorsunuz artık. O yüzden son derece etkili bir çalımcı olduğunu söyleyebiliriz sadece rakamlara bakacak olursak. Peki nasıl bir çalımcıdır Osayi-Samuel? Çalımcı profili nedir diye soracak olursanız hemen şunu söyleyebilirim ki çok net şekilde geniş alanda daha etkili olan bir çalımcı. Çünkü her şeyden önce bir atlet. Hani tekniği atletizminin biraz gerisinde kalan bir oyuncu. Rakipler geniş alan bırakınca topu savunmacısının arkasına vurup gitmeyi çok iyi başaran bir oyuncu. Topu hem sağ ayağıyla hem sol ayağıyla dürtüp gidebiliyor. Bu da bence önemli bir meziyet. Ve hani vurup gittikten sonra aldığı omuz darbeleriyle de kolay kolay yere düşmüyor. Yani rakiplerine omuz koyup topu saklamayı ve ayakta kalmayı çok iyi bilen bir oyuncu. Hatta doksan dakika sahada kaldığı maçların son dakikalarında, uzatma dakikalarında bile bu özelliğini koruyor. Bu durum değişmiyor. Bu da çok yüksek bir dayanıklılığa işaret ediyor bana kalırsa. Ligimizde eminim ağır zeminlerde ve gereksiz sertlikle oynanan e, ligimizde son derece kıymetli olacağını düşünüyorum ben bu özelliğinin. Bir de şunu gözlemledim. Art arda çalım atma özelliği olduğu için rakipleri sürekli olarak Osayi-Samuel'i karşılayan takım arkadaşlarının kademesine girmeyi öncelik görüyorlar. Yani diğer vazifelerini biraz boşlayacak kadar aman ben Osayi Samuel'in önünde duran adamın kademesine gireyim kafasına giriyorlar biraz. Bu da tabii ki Osayi Samuel'in takım arkadaşlarına imkanlar doğuruyor. Onların koşabileceği alanlar yaratıyor. Q P R bunlardan yeterince iyi faydalanmış mı? Bu biraz tartışılır ama eminim ki Fenerbahçe'nin teknik ekibi oyuncunun bu avantajını çok iyi etüt edecektir ve bundan faydalanmak için özel planlar geliştirecektir. Mesela Samat da bence Osayi Samuel'in bu özelliğinden çok faydalanabilecek bir oyuncu. Keza Thiam da öyle. Peki yani neleri geliştirebilir? Çalımcılığıyla ilgili veya çalım özelliğiyle ilgili neler kötü diye soracak olursanız birkaç şey sayabilirim. Birincisi, önünde koşu atacak geniş bir alan olmadığı zaman biraz topla dışarı çıkmaya meyilli bir oyuncu. Dar alanda çalım denediği zaman çok başarılı olamayabiliyor. Rakiplerin içine girebiliyor bazen veya topu ayağına dolayabiliyor. Ayrıca çalıma biraz fazla odaklanmış bir oyuncu. Hani futbolda çalımdan başka şeyler olduğunu da biraz hatırlatmak gerek kendisine. Basit bir pasla gollük bir pozisyon yaratabilecekken ya da işte gene basit bir pasla iki üç tane rakibini oyundan düşürebilecekken gene rakiplerin arasına girip top kayıpları yaptığını ya da kötü bir şut tercihinde bulunduğunu gördüm. Onun dışında çalım sonrası verdiği bazı kararlar ya da çalım sonrası aksiyonlarında biraz sorunlar var. Bunları biraz düzeltmesi gerekiyor. Ve son olarak kendi yarı alanında ya da yüzü kendi kalesine dönükken çalıma girmeye biraz fazla hevesli. Bunlardan yaptığı top kayıplarından rakiplerinin bulduğu fırsatları gördüm izlediğim maçlarda. Fenerbahçe'de bu özelliklerini ivedi bir şekilde törpülemesi gerekecektir. Eminim Fenerbahçe'nin teknik ekibi onu bu konularda uyarmaya başlamıştır. Hani oyuncunun ne zaman çalıma girilir, ne zaman çalıma girilmezi bir an önce Erol Bulut'un ve teknik ekibinin ona öğretmesi lazım diye düşünüyorum. Osayi Samuel hız ve ivme gücünü top taşımak ve çalıma girmek için olduğu kadar topsuz koşularda da kullanan bir oyuncu. Bu şekilde de takımına fayda sağlayabiliyor. Top ayağında olan takım arkadaşlarının çevresini rahatlatmak için, onların üzerindeki baskıyı azaltmak için kanattan sürekli bindirmeler yapan bir oyuncu. Bu şekilde rakip defansı genişletip on sekize koşacak oyunculara alan açma özelliğine sahip. Pasın hedefe olması gerektiğinde de atılamayan paslardan ötürü ya da kötü atılan paslardan ötürü etkili olamadığı anlar gördüm ama oyuncu gene doğru koşuları öldürücü koşulara atmış ceza sahası içine ya da rakip savunma hattının arkasına ama Q P R bunlardan faydalanamamış. Fenerbahçe'de Mesut gibi, Pelkas gibi, Sosa gibi pas atıcılar çok daha iyi istifade edecektir Osayi Samuel'in bu koşucu özelliğinden. Aslında ligin ilk yarısı itibariyle Fenerbahçe topa çok fazla sahip olan bir takım değildi. yüzde elli bir civarında topa sahip oldular ve bu bakımdan Queen's Park Rangers'la biraz benzeşiyor Sarı Lacivertliler. Ayrıştıkları noktaysa Queen's Park Rangers uzun topları, direkt pasları Fenerbahçe'den çok daha fazla deneyen bir takım. Belki direkt hücumlarda Osayi Samuel gibi bir opsiyonu olsaydı Erol Bulut'un ligin geri kalanında bunun biraz daha fazla olduğunu, uzun pasların kısa paslara oranının biraz daha fazla olduğunu görebilirdik. Mesela aklıma bir Erzurumspor deplasmanı geliyor. Orada bu görev biraz Sinan Gümüş'ten istenmişti ama tam yerine getirememişti onu. Yani kısa vadede her maç olmasa da maç maç veya maçların belli dilimlerinde Osayi Samuel'in koşuculuğu ve önüne atılacak paslara Hareketlenme özelliğiyle Fenerbahçe'nin uzun topları biraz daha sık başvurduğunu ve bu şekilde daha fazla pozisyon ürettiğini görebiliriz diye düşünüyorum. Osayi Samuel'in gol ve asistlerinden de tabii şöyle bir demet sunmakta fayda var. Sıfıra inerek asist ve gol yapma becerisi yüksek bir oyuncu. Bunu seviyor. Bunlara birkaç tane örnek var hem asist hem de gol olarak. Öte yandan yirmi yedi Kasım iki bin yirmide Brentford'la oynadıkları maçta iki tane rakibiyle boğuşup kendi yarı sahasından rakip yarı sahaya taşıdığı topu erken bir ortayla arka direk asistiyle bir gol hazırlamış. Böyle bir meziyeti de var oyuncunun. Üretkenlik açısından damga vurduğu maç ise yirmi dört Kasım'da Rotherham'ı üç iki yendikleri maç olmuş. Önce orta sahanın birkaç metre gerisinde aldığı topu ilk rakibinin temasına rağmen sağ koridordan dümdüz ileri taşıyarak ceza sahasına giriyor. Vuruşu tam doksandan dönüyor. Daha sonra on sekiz içinde karşısına aldığı rakibine bir çalım atıyor. Pas imkanını buluyor ama ondan sonra bir çalım daha atıyor. Sonraki pas imkanında topu e, takım arkadaşına çıkarıp asist yapıyor ki bu gene bu fazla çalıma düşkünlüğüne iyi bir örnek bence. Hani o ikinci çalımı atmadan topu ayağından çıkaramamış oyuncu. Son olarak da maçı koparan golü atıyor Rotherham karşısında. Sağ çizgide dikine aldığı pastan sonra tekte verkaça giriyor. Daha sonra da iki tane çalım üzerine uzak direğe bıraktığı vuruşla takımına üç puanı getiren golü atıyor Osayi Samuel. Peki Fenerbahçe'de ne yapar? Son olarak biraz buna değinmekte fayda var. Erol Bulut'un şu ana kadar kanatta kullandığı isimleri düşünecek olursak Valencia, Thiam, Pelkas, Ferdi, hatta zaman zaman Samatta bunların hiçbiri kanat orijinli oyuncular değiller. Hepsi merkez oyuncular ya da santrfor. O bölgede kullanılan oyunculardan yalnızca Sinan Gümüş net bir kanat oyuncusu. Onun da işte teknik kapasitesi, karar verme meziyetleri ve konsantrasyonu gibi ciddi zaafları var. Bu bakımdan Osayi Samuel Fenerbahçe'de oyuncu profili olarak bir kere çok net bir eksiği giderecek. Fenerbahçe'de olmayan bir kanat oyuncusu profili ekleyecek Erol Bulut'un elindeki kadroya. Bu çok önemli bence. Yalnızca birkaç yüz bin euro maliyetle üç buçuk yıllığına satın alınmış olması, hani sadece kısa dönem başarı için yapılmış kiralık bir transfer olmaması da, yani yirmi üç yaşında İngiltere'deki Premier Lig kulüplerinin de radarına girmiş bir oyuncu olduğunu düşünürsek bu transferi benim gözümde son derece başarılı bir transfer yapıyor. Ve devre arasında Fenerbahçe'nin kadrosuna kattığı üç isim arasında Attila Szalai, Mesut ve Osayi Samuel arasından ben Osayi Samuel'in katkı vermeye en yakın ve en hazır olan oyuncu olduğunu düşünüyorum. Szalai evet Kayserispor maçında oynadı ve işte oyun kurulumunda uzun paslarıyla bayağı etkili oldu ama savunma yönünde zaaf yaratabileceğinin sinyallerini yetmiş birinci dakikada verdi. Fenerbahçe'yi daha fazla zorlayan ekiplere karşı Tisserand seviyesinde olmayabilir Szalai'nin kapayıcı ve bozucu özelliği. Öte yandan Mesut her ne kadar ülkemize gelmiş en kaliteli oyunculardan bir tanesi olsa da çok uzun süredir rekabetçi düzeyde maç yapmıyor. Paul Feeney'den aldığım bilgiye göre ki Arsenal'in tesislerine on dakika mesafede oturuyormuş. Çok uzun süredir yirmi üç yaş altı takımıyla çalışıyormuş Mesut. Bir de yani Mesut çok özel olduğu kadar çok cins de bir oyuncu. Yani ona uygun bir oyun planı oturtmanız lazım. İşte şu anda Fenerbahçe'nin ön hattında oturmuş bir düzen var. Bunun Mesut için tekrar bozulup yapılması lazım falan. Gene orada bir süre alacaktır bana kalırsa Mesut'un tam beklenen seviyede katkı sağlaması ama Osayi Samuel ne olduğu çok belli olan, istikrarlı bir maç temposuyla buraya gelen, bir iki idmanla hemen tekrar maça çıkacak konuma gelebilecek bir oyuncu. O bakımdan böyle şak diye koyup hemen Fenerbahçe'nin katkı alabileceği bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben Osayi Samuel'in. Bu bakımdan da çok başarılı bir transfer bence. Fenerbahçe'de kısa vadede başarılı olabileceğini düşünüyorum ben. Oyuncuyla ilgili size aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızdaki içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii bir de saha içine katılarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca bize katılan üyelerimiz Discord kanalımıza girip sohbetlere katılabiliyorlar ve canlı yayınlarımızdaki sohbetlerde onlara özel rozetlerden ve emojilerden faydalanabiliyorlar. Siz de bu ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorsanız saha içine katılabilirsiniz. Önümüzdeki programlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.